Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Village Raft oynayacağız. Village Raft nerede? Gireyim. Görüşürüz. Çünkü bayağı bir uğraştım. Şimdi başladı. İşi çok iyi olacak. Şimdi haritalarıma bakmayın. Ayıp. Bu. Girdim. Hadi bakalım. Sikibili dop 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 ya. Şimdi otur. Lan ne oldu? Allah şarjı bitti. Şimdi geleyim. Lan.
Vallahi bu kadar olur.
Vallahi açamadım oyunda. Bu ne ya ya bakmayın. Galiba sileceğim. Şimdi
Serhat.
yaratıcı. Yaratıcı olacak.
Tahsin abinin parası olduğunu nereden bilecek?
Tamam. Geliyorum. Neyse.
Senin karavanını yapıyorsun. Adamın silahını çalmıyorsun.
Hadi yükle yükle.
Tahsin
Yükle. Bu arada yüz bin abonede yüzü göstereceğim. Bir de çok tatlı yanaklarım var. Çok tatlı.
Ya şans
Hadi. Eyvah.
Tahsin Yenişehir'de silahı
Oğlum oyun mu kasıyor be?
Benim
Oyun mu kasıyor lan? He, üç tane var. Bu şurada.
Savcım hoş geldin.
Yatak lazım.
Hoş bulduk müdür bey.
Çok gece. Gerçekten.
Ama sana hiç hoş gelmedim biliyor musun Serhat?
Allah.
Savcım, yemin ederim ki ben Tahsin abime bir şey yapmadım.
Yatak yok. Burada.
Bir suçum günahım yok.
Çabuk.
Anlatıyorum kaç saattir.
Bana.
Gerekirse müdürüme de anlattım. Serhat, bu beyin çok değişik bir organ biliyor musun? Bir bakmışsın dün ne yediğini unutuyor. Ama bir bakmışsın aylar önce unuttuğu bir şeyi bir anda gözünün önüne getiriyor.
Uyu lan. Uyudu. Yatak taç. Kır. Çok garip görünüyor.
Serhat, oğlum bugün Tahsin abimle konuştum.
Hatta şurada durarken
Bak sen şu Allah'ın işine ki adam bir hafta her şeyi, hatta senin görmediğin
kendimi orada. Hadi bakalım. Bir tane daha iyi koyuyor. Uğraşsınlar. İki tane canavara var. Ya kahramanı bayağı bir az canı var. Nerede? Kime öldürürse onu arkasına bir tane daha koyacağım.
A koy.
Yeri güzelmiş. Hem çarşıya yakın hem adliyeye.
Senin güzel, iyi de.
Hadi bakalım. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Bir kere gelmem
Ne yapıyorsun?
Haklısın.
Arkada.
Ama bundan sonra gelirim. Tabii sen de müsait olursan.
Lan.
Ne zaman istersen.
Lan yürü. Yürü. Git lan.
Biz abimle lisedeyiz.
Geber.
Tatillerde Polatlı'ya geldiğinde onu ziyarete gelirim.
Ölüş. Çok garip oluyor.
O zaman anlaşıyor.
Çık başka bir oyuna gir.
Ben de senin mezuniyetini hatırlıyorum.
Çabuk. Ha.
Yok artık. Nasıl?
Ne demek nasıl?
Ee, nereye giriyorum?
Ya abi neden bıraktı anneni babayı?
Hadi bakalım.
Ben abimi hatırlıyorum.
Hep be video izleyeceğiz. Birlikte.
Aşk olsun.
Umarım video siz yorumlara yazın. Sonra istediğiniz videoları izleyeceğiz.
Ama ben çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Tamam mı? Tamam hadi.
Her zamanki gibi.
Saçım niye böyle?
Önce bu kulübü de
Makyajımı ne biçim yaptılar?
Ay canım onlar da işlerini düzgün yapsalarmış.
Söyle.
neyse sonraki videoda izleriz.
Ama bence yine de çok güzel oldu.
Şimdi çok iyi.
Saçların toplu
Şimdi
Hafif bir makyaj var.
bu sefer çok garip bir tane oldu. Yere girdik. De Titan.
Ben, ben bile hatırlamıyorum o gece ne giydiğimi.
Elmas. Kara. Ay kafam karıştı.
İki ayda barışacak. Benden çıktı. Beni yanına almadı. Başına iş gelecek diye bir şey yapacak diye yemin
Bunu da şuraya koyalım. İyi şaka.
Ben tekrar vermeyeceğim abi.
Olsa şaşardım.
Canı da almamışsın be abi. Hem tek gidiyorsun hem boş gidiyorsun.
Piu piu piu.
Nasıl adamlar? Güven olur mu o heriflere ya?
Hop. Önce bunu koyuyoruz sonra bunu. Alt çok. Firavunu geri yaptıracağım.
Hata düşün.
İlk. Hadi bakalım birleş, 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 birleş. Ve Firavun YouTube bayağı bir. Play'a basalım ve onu bir adama bakalım. Uy gelişmiş. Oğlum öleceğim. Bekle.
Ya abi yaz tatilindeyiz diye bana hep ders çalış diyorsun.
Lan dur.
Kendin top topta Uno, Domino.
Bu ne lan? Çok fazla. Allah'ım top topmuş. Ana bak. Yuh çok. Sıralar. Diye anlatıyorlar. Neyse.
Bak burada bir sürü oyun var. Ama benim aralarından en çok sevdiğim Uno. Uno'ya giriyorum, hem yeni arkadaşlıklar ediniyorum hem de eğleniyorum burada.
Top top.
Burada gördüğün gibi sohbet alanı var. Bu arada sıra bana geldi. Şöyle attım kartımı.
Bak.
Aynı zamanda sessiz sohbete de katılabiliyorum. Mikrofonumu kapatayım ben. Buradan bir gülücük atalım hemen. Uno çok eğlenceli bir oyun. Ben en çok vaktimi burada geçiriyorum.
Bu da iyiymiş.
Top Top uygulamasının en güzel oyunu bu bence. Hemen Top Top'u indir. Bir sürü eğlenceli dört kişilik oyun var.
Ben
Hem de ücretsiz. Hadi sen niye duruyorsun? Hep birlikte top toplayalım.
alırım çabuk. Allah. Hiç o.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden şöyle oturup güzelce bir top topa gireyim ya.
Lan tekrardan dedim. Oldu lan bu.
Akşama kadar telefon oynuyorsun. Bak oradan giriyorsun oyunlara falan. Para yazılıyor, bir sürü para geliyor ya.
Haydi bakalım. Bu demiri buraya koyacağım. Elmas. Demiri elmas çöpe atmayacağım. İyi. Bu burada dur. Tamam. İkisi attık ama adam bir çatıyordu az kalsın. Buraya bir şey geliyor. O göz. Ya da şey işte işte bu kara dedik. Oy çok iyi duruyor. Elması yapsam. Lan elmas. Hiç yok. Bunu koy alıyor. Hop. Hop. Ba. Ba. Hi. Hi. Çok. Bu koy. Çok iyi tuttu ama. Bravo yani. Bence bu olabilir diyorum. Hepsinin firavun olması lazım. O yüzden hayır.
Eyvallah abi, zahmet etmişsin. Zahmet olur mu ya?
Sana bir şey anlatmak isterim. Beni yanlış anlama. Buyur abi. Diyeceğim o ki, Rüyadan önce hem sanayi ve tabii
Elmas sevgiliyim. Yuppi.
dışarıdan derdim, derdim, beni peki affedersin. Hakkını helal edesin beyim.
Yuppi.
Seni tanıdıktan sonra dedim ki, ne kadar mütevazi, düzgün bir adamsın.
Video. Bakalım.
Eyvallah. Hani evvelden yüreğimizde seninle ilgili kötü düşünceler olunca ben bir helallik almak istedim.
Ulan şurada bir tane kutu var.
Buna bakacak gücümüz yoktur bey. Sıkıntı yok abi.
Bunu şuraya bir koyalım.
Eyvallah.
Diyor. Oo. Bakalım. Lanet.
Ya şansa bak.
Böyle bir lanet bir şey.
Melek yengeyi de
Bu elmas, altın, demir, taş, odun falan. Uy. Çok iyi karabuyu. Lan elmasla ne farkı var diyeceğim. Neyse. Bir tane daha şunu da atalım, şunu da atalım, böyle atalım, böyle, böyle sallayalım. Arkadaşlar şöyle bir şey. Kargoyu olsun şuradaki. Bu, bu olsun. Silah. Bu olsun, çok isterim. Bak.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden şöyle oturup güzelce bir top topa gireyim ya.
Lan top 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 top. Uygulaması niye geliyor? Ben hiçbir
Oğlum bırak şu telefonu ya. Sabahtan akşama kadar.
çok iyi. Çok. Bravo karşısında bir hissettik ya.
Aşkım.
Dur. Nereye geçelim? Onu yok etmeliyim. Yok et. Gece. İşte en sevdiğim. Lan ne oluyor? Oyundan oyuna geçtim. Bu uygulama ne dersiniz? Sus. Fetch diye bu uygulama. Bu şey işte ben video çekeceğim ya, oyun videosu falan. Onun için uygulama işte. Basit.
Allah bir daha göstermesin, yaşatmasın. Amin abi. Bu arada sağ olasın.
Bir korktum o silecek diye, neyse. Bu da uygulama. YouTube hesabı açmak bir uygulama.
Şimdi arkadaşlar artık videoyu bitireceğim çünkü çok yoruldum diyebilirim. Yok yorulmadım, şaka yaptım. Şimdi bu şey ah. Buna girip kabus modu. Neyse. Hiç video. Buraya güncelleme gelmiş. Kaiser'den öğrendim. Kaiser'in videosu. Bir dakika. Play. Bir dakika baksana. Tap tap çıkarsa play. Ne? Benim play. Ya, loading. Dash. Loading. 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 Vallahi bu, burası ne istiyor? Tamam. Abi tamam yürü. Vallahi. Belki bir video olacak. Hmm, he or bir, iki. Aa, cırcır ne lan? Yohu evet. Efendi.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki.
Ne haber beyler?
Kanka hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu.
Lan Allah'ım ya.
Gel onu oynayalım. Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla onu oynamak mı kaldı?
Tok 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 tok.
Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Allah'ım yeter artık.
Kanka top top indirip oradan oynasanıza.
Oğlum açtım kapat. Hele. Hello. Buraya işte o var ama gelmesin. Sor sorma. Dur lan cevaplayacağım.
O sallıyor. Gitti. Ben çıkayım. He, kapat. Tamam. Ellen. Hello. Bakalım. Bugün sen geleceksin. Senin sol. Senin bir tane kardeşin vardı. O kaç bu arada. He. Bak kardeşim benim var yanımda. Seninki de şu orada. İşte. Dur bak. Lazım olacak. Dur ya. İki, bir. Yok yapamam. Tamam. Sekiz tane. Pasaportta. sekiz, dört, üç. Dur. sekiz, dört, beş, üç, iki, üç, sıfır, bir, dört. Canlı alan diyeceğim. Merak etme. Bugün listesi de var. Geç. Bu kadar diye vardır oğlum ya. Şu, şu. İki bölümde. Makinesi. Sen bir tane şefsin. Neyse aratmayacağım. Kapat. Do is koyayım. Bakalım. Dur. Şey soktuk biz şunu. Sadece bir şey göremiyorum. Kapat hemen.
Yıllarca koynumda beslediğim yılın ifadesi.
Hemen bakıyorum bugün listesinde.
Ses bazen dönüyor, bir ateşlenip
Yoksun. Yani bu derse gelmeyecekmiş.
Serhat ya. Sen ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun? Şöyle tamam Yeter, yeter.
Hepsini sordum.
Ben o
Galiba iş işi çıkmamış. Bu derse gelmeyecek bugün.
o yürüdüm. Bütün her yere baktım, bütün tesisatlara.
Nasıl bir... Eee... Hayır, peki. Kaybeder diyeceğim gibi his geliyor bu.
Yani
Gelmiyor mu?
Senin benim elime verecek
Geldi. Böyle listesi de var.
verecek. Ah, insan neyse.
Tamam, çok iyi. Benziyor, benziyor, benziyor. Dur. Bir hangi tane yok? He, birinci tane de işte. Şimdi O ses değil lan. O neydi lan? Bir tane daha kedi vardı. O neydi? Yok. Yeter. Yeter. Top top çıkardım. Vallahi kafayı yerim. Hello. Tamam hadi. Ne, ne yoksun lan? Hayır. Ay neyse. Sen bu işte yoksun. O yüzden. Baba. Bakın. Ay benim beynime tüküreyim. Lan bu listesinde var mı? Var. Tamam. Burada. Bu bu. Koyma. Da. Da. Sen şapkası gibisin. Dakika şapka takar mı? Yazıyor mu? Yok, şapka takar yazmıyor. Abi vallahi sen şapka takmıyorsun. Senin şapkan da yok ki. Senin şapka boy lan. Üç, üç, bir, iki. Vallahi adam şapka var.
Ve aile olmaya karar vermiş.
Şuna bir koyalım. Buradan
Biz bir aileyiz zaten.
alıp ödedi. Adam çok belli etmeyecekti de az kalsın ben.
İki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber beyler? Kanka hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu.
Yeter lan be.
Gel onu oynayalım. Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oynamak mı kaldı?
Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Kanka topu indirip oradan oynasanıza.
Top top.
Sil. Vallahi top top oynamıyor. Bunun listesinde vardı. Bakayım. Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi hayır. Geri. Şunu şunu. Olmaz. Hmm. Hayır kapatacağım.
Kullanmadan geçmemek lazım. Bravo Eda. Gerçekten ağzıma
Geldi gibi. Geldi. Bağlı. Hmm. Hmm, çok iyi. Çok benziyorsun. Seni direkt geçir ben seni.
İkimiz adına da çok sevindim.
Evet.
Lazım diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Vallahi
Dur lan. Seni, seni kocana geçirdim de ben. Bebeğin sesi var.
Vay be.
Mısın diyeceğim de. Varsın şaka da var. Los lo is. Los vallahi hoca bu. Bir dakika, senin koca gelmedi ki. Dur. Geldi. Gitar. Yok, üçü çar.
Orada bir şey ciddi anlamda.
Lan yok.
Ailesine kadar büyük sana kardeş.
Yoksun. Ya vallahi bu bu şey yoksun. Nerede çocuklar? Böyle çekiyor. Çekiyor. Göster aşkını göster şimdi. Ablacığım vallahi istemedim baba.
O sen kocaman bir ailesi olsun.
Hayır o. Bu geriye gidelim. Tamam. Hayır ya. Ver. Üç, üç, bir, iki. Geldim.
Bu sular çoktan
Hadi.
Top top çıkarsa vallahi kafayı yerim.
E balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız.
Yeter. Yeter. Google lütfen şu oyunu
Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Evet.
top top bu yasaklayın.
Ve bu arada dünyanın en iyi çizimcisiyim. Haydi seni sıkmadan hemen geçiyorum.
Hadi başlayalım. He he.
Geçiyorum. Bekle. Bu arada sen bak, bana dört tane kelime seçtirecek, tamam mı?
Allah'ım ya.
Hemen bir tane seçiyorum.
Tamam.
Bu arada mükemmel çizerim.
Ya he he.
Seçiyorum. Bekle.
Ki
Şimdi şöyle yukarı doğru çizeyim. Şöyle, tamam mı? Şunları da şöyle çizeyim.
Five minutes later.
Şöyle son dokunuşları yapayım.
E balta bu.
gerçekten bu neye benziyor?
Nasıl balta ya?
Diş fırçası.
Baltaya benziyor. Sizler de bizim gibi eğlenmek istiyorsanız.
Hepinizi top topa bekliyoruz.
Top top oyudular ve sohbet. Ben de çok meraklıyım top topa. Hayır. Kaybettim. Diye kay. Hiçbir yarış. Ben hiçbir yapıyorlar. Açıyorum. Şimdi gideceğim. Kofi değil. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ve ve bay bay. Bay bay. Dur kapatmam gerek. Evet.